AstraZeneca olarak biz bilim odaklı bir sağlık şirketiyiz. Amacımız insanlığın karşı karşıya olduğu en büyük sağlık sorunlarına çözüm geliştirmek, milyarlarca insanın hayatını daha iyi hale getirmek. Hepimiz biliyoruz, hayat çok hızlı değişiyor, teknolojinin hızı inanılmaz. Bu nedenle aslında şu anki ve gelecekteki halk sağlığı ihtiyaçlarını karşılamak adına sürekli yenilik yapmamız gerektiğini de ve uzun vadeli bakış açımızı devam ettirmemiz gerektiğini de çok iyi biliyoruz. Ben sağlığa değer katan, bilime odaklanan ve yenilikleri keşfetmek için durmaksızın çalışan bir global organizasyonun parçası olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Kadınların iş yerinde güçlendirilmesinde, kariyer gelişimlerinin desteklenmesinde AstraZeneca'nın eşsiz bir konumda olduğunu düşünüyorum. AstraZeneca'da çalışanlarımızın yarısından fazlası kadınlardan oluşuyor. Üst düzey rollerdeki kadın oranı %48,1. Orta Doğu ve Afrika bölgesindeki ekibimizdeki kadın oranı ise %41'lerde. Elbette bu oranı yükseltmek, artırmak adına çok yoğun programlarımız var. Bunlardan bir tanesi de AstraZeneca Orta Doğu ve Afrika Bölgesi Kadın Liderler Programı. Bu programla gelecek nesil kadın liderlerin sayısını artırmayı ve tam potansiyellerine ulaşmalarını destekleyerek cinsiyet çeşitliliğini güçlendirmeyi amaçlıyoruz. 2021'de sorumlu olduğum bölgeden 250 kadın liderimiz, çalışanımız bu programda yer aldı. Kadınların iş dünyasında yer almasının ve liderlik pozisyonlarına yükselmesinin toplumsal gelişim, verimlilik ve ekonomik büyüme adına çok büyük bir potansiyel olduğunu düşünüyorum ve ben de uluslararası arenada Türk kadınlarını temsil ederek bu sorumluluğu paylaşmaya gayret ediyorum. İş dünyasında çeşitlilik büyük önem taşıyor. Kadın veya erkek yönetici olmanın avantajları ya da dezavantajlarına odaklanmak yerine aslında bir organizasyonda farklı fikir ve becerilerin yarattığı sinerjiye ve yenilikçiliğe odaklanmanın daha değerli olduğuna inanıyorum. Hepimizin farklı deneyimleri, geçmişleri, güçlü ve gelişime açık yönleri var. Görüş ve bakış açılarının çeşitliliğinin hoş karşılanması, bunlara değer verilmesi, yaratıcı ve geliştirici düşünceye olanak sağlanması ekip olarak çalışma ruhunu çok güçlendiriyor ve organizasyonların kendi gelişimlerini ilerletmek adına büyük hız sağlıyor. Genç kadınlara ne tavsiye ediyorum? Öncelikle yaptıkları iş ne olursa olsun ona hevesle çok sıkı sarılmalarını öneririm. Hayat çok zor, bunu hepimiz biliyoruz. Bu anlamda zorluklar karşısında mücadeleci olmak gerekli. Ancak gerektiği zaman da esnek olmamız gerektiğini biliyoruz. Bunu bilmek ve uygulayabilmek aslında tecrübeyi, olgunluğu beraberinde getiriyor. Yeniliklere ve fırsatlara açık olmalarını yine öneririm. Yenilikten korkmasınlar, akıllı riskler almak, cesur olmak, merak duygusunu ve öğrenme hevesini hiç kaybetmemek yine çok önemli.
İş hayatındaki cinsiyet eşitsizlikleriyle mücadele etme konusunda hepimize çok büyük görevler düşüyor. Bu sorumluluğun bilincinde günlük hayatımızda herkese örnek olacak eşitlikçi davranışlar sergilememiz, öğrenim yolculuğumuzda hataları da kabul ederek ilerlememiz ve tüm bunları yaparken de pozitif enerjimizi, tutkumuzu birlikte çalıştığımız arkadaşlarımıza ve organizasyonumuza hissettirmemiz çok daha hızlı yol almamızı sağlayacaktır.